Dakika geride kaldı. Zaman zaman parlamış Enes Doğan Mustafa Taş mücadelesi de ama şimdi bir kez daha yükleniyor Enes Doğan, geri doğru adımlıyor ama sağlam durdu Mustafa Taş, sonrasında bu bacağa doğru hamle yaptı. Bir çangal. Şimdi Mustafa Taş yükleniyor. Bir an dengesini kaybetti. Arkasını geçebilecek mi? Koltuk altı geçme çabası bastırıyor. Henüz tam bir üstünü kırabilmiş değil. Yüklendi. Keçi tekmesiyle kazandı. Ne galibiyet ama Mustafa Taş da şov yapıyor. Mustafa Taş da şov yapıyor.
Kasnak ve paçayı kaptırınca faturayı kesti Mustafa Taş.
Müthişti.
Affetmedi Enes Doğan'ın bu hatasını.
İnanılmaz bir galibiyet daha.
Mustafa da gerçekten bu yıl iyi bir performans gösteriyor. Şu ana kadar ligde gerçekten başarılı sonuçlar aldı.
Bakın burada kasnak ve paçayı hiç bırakmadı Mustafa Taş. Yüklendi. Bir de karşı paçayı bulunca
Şimdi ters paçaya dönecek herhalde. Evet, ters paça.
sırt üstü, evet.
Oo. Bayağı sırt üstü getirmiş.
Samsun Vezirköprü'nde rövanşını aldı.
Bakın. Yavaş gösterimde tekrar izliyoruz. Orada
Diğer paçayı alsaydı kurtarma imkanı vardı Enes Doğan'ın. Ama tehlikeli paçayı bulmuş.
ters paçaya döndü.
Evet.
Ters paçaya dönünce zaten ters paçada kurtulmak mümkün değil.
Bu karşılaşma çok değerli.
Orhan Okulu yarı finalde. Feyzullah Aktürk yarı finalde. Mustafa Taş yarı finalde. Ali Gürbüz yarı finalde.